Yarıyorum kanka.
Kanka değiştirin lan. Soner.
O kadar karakter arasından bunu mu aldın Soner ya?
Kanka, kanka ne bileyim seninkinin aynısı. Baktım bu.
Karakterler ne kadar kanka?
Kaç lira olmuş Soner o karakter?
Değişti.
Kanka vallahi ben şu an elli altı liraya aldım onu.
Ha, benimki de elli lira olmuş işte.
Geri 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 geri.
Lan şeyden giriyorlar lan. Short'tan giriyor. Hepsi short'tan giriyor.
Oğlum Ozi Ozi. Ozi. <laughs>
Hepsi short.
Ulan Oğuzhan. Bomba kuruyorlar.
Oğlum bak bu adam hile ya.
Lan ne yapıyorsun Oğuzhan?
Ya kanka silah mermisi yok. Silah alayım dedim.
Kanka sıkıntı yok. Hiç bek normalde biliyorsunuz hep ya A ya B oluyordu. Short hiç beklemediğimiz yerden geldi.
Ha, gelecektim baktım oraya doğru gidiyorlar.
Ya.
Gelmedim. Şimdi geldim.
Oraya doğru gidiyor.
A geliyorlar lan.
Bak oraya. Bak oraya.
A'ya gidiyor.
Kanka alayı şort ha.
Bomba bende. Bomba bende.
Oo.
Alayı şort.
Lan ne alayı short ya?
Geliyorum Can.
Bomba bende long'da.
Harbi diyorum alayı şort.
Aman ha. Hala alay short diyor, çıldıracağım ya.
Geliyorum.
Üç kişi var ya şortta da.
Ozi üstümde.
Sağda girdiler girdiler. Beko girdiler, sağda da var.
Oğlum bomba long'daki adamda Beko.
Abi hangi birine gireceğim?
Ha.
Hangi?
Niye almadı? beş bir
Ee, şey alamıyor, zırh alamıyor.
Geliyorlar. Ay amana yetişemedik ya. Drop'unuza sokayım. O çıkma bize vurur seni.
Kanka short sıkıntı ya.
Kanka şortta bir kişi gördüm hocam.
Harbi mi?
Vallahi.
Tam şorta bakıyor.
Short'ta bir kişiyse aldım kanka. Short'u bıraktım başka.
Yok bir kişi en kesiyor.
Sağda
Abi A V P var. Vurdu kanka ya. Solda.
Ulan.
Bomba düştü. Long şeyde düştü. Short'ta bomba.
Bir adam var, o da orada kanka bak.
Düşsün ya dur.
Sol aynen. İşaret atsana sonra oraya. Orta tuşla.
Biliyorum ya biliyorum.
Aynen. Tamam.
Onu satayım, gördün mü nasıl vurduğumu?
Gördüm.
Oğlum sen niye benim adamı vurdun?
Benim kaderim.
Kanka ne yapayım amanım?
Hep Ozi geliyordu sende.
Adam senin yanına geliyor.
Dur, longa flash geldi.
Kanka a- Soner atlıyor.
Kim attı Soner bunu?
Tamam bir sessizlik bir.
Kanka ben attım buraya saklanacağım ya.
Ya Allah'ım ya Rabbim ya.
Bir dakika.
Kanka short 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 short. üç kişi.
Short, short Umut.
Üç kişi demeseydin iyiydi.
Birinin canı az. Kanka üç kişi saydım ben. beş de olabilir. Bak biri gitti zaten canı azdı. Onu çup çupra yemi olarak kullandılar.
Longa bakıyorum ben Umut.
Oha! Gördün mü lan beni?
Short.
Ah.
Biri gitti.
Kanka ben bir kişi daha aldım orada ama dikkatli gene.
Umut sende ne vardı? A P mi vardı?
M P vardı kanka. Arkanda
Soner'de, Soner'de, Soner'de.
Oğlum nasıl ölmüyor ya? Tünel girdi kanka.
Uy.
Bir kişi gitti kanka.
Tüü.
Bekos
Aynen öyle.
Bir kişi daha.
Sadece oyala kanka.
şey oyna, şey oyna, oyala. Bomba düştü yani, orada düştü. Bekle, cama bak kanka. Bombaya bakacağım ben, cama bak. Ya camdan çıkmasın adam. Bomba bende. Flash geldi. Ananı kör oldum.
Aldı.
Kurmasını bekle. Sakin oyna.
Tabii efendim.
Siktir ya. Kanka camdan beni vurdu piç.
Dur, ses yapma.
yetmiş yedi.
Çok güzel.
İçerideler ama girmediler.
Bana şeye baksana, aşağıya baksana. Geri bak sen, ben buraya bakıyorum.
Ben geliyorum ben de.
Gelme lan, gelme, orayı tut sen de.
Gitme gitme. Gelme yani.
Kaçtı ipne.
Şorta, şorta doğru gidiyorlar.
Aynen. Şorta da geçiyor.
Ortada adam var.
Tamam. Şurayı smokluyorum.
Smoke attı biri.
Ah be, midde kanka.
Şu
seksen yedi vurmuşum. Soner. Tamam.
Ozi çıkmana gerek yok. Ben bakıyorum arkana.
Hadi bizi kandırdın. Allah'ı da mı kandıracaktın? Amına koydum.
Tamam ben buraya doğru.
Orada orada. Şeyde, long'da.
Şeytanı görsen ne yaparsın? Amına korum.
Ortadan kesen yok. Ben geçerken yoktu.
Al işte ya.
Şu an git şimdi git şimdi git şimdi git.
O ya yok. Yok böyle bir şey ya.
Şimdi git. Short'tan giriyorlar. Oğlum geldi lan. Heh. Soner seri Ozi seriye gitmen lazım.
Kanka nereye gidiyorsun ama?
Kanka üstten çıksana adam zaten bizimki zaten long'da.
Sikeyim mi beni, sikeyim ya.
Demiş ya lan.
Şaka yapıyorsun.
Umut headshot.
B'de ses yok.
B'de ses var mı?
Yok kanka, kimse gelmedi. Short şeyden geliyorlar ya. Short'tan geliyorlar. Aynen aynen.
Aynen. Allah seni ya. Ulan bir flash atıyorlar var ya, akıllara zarar. Soner short'tan bas diyecektim, M V P varmış.
Değil mi Can?
Ya e, kuşuna sokayım ben.
Oy kimdi o? Aşağıdan yukarıdan M V P ile yardık onları, gördün mü kardeş?
Hüü. Bir gidiyorum ha.
Oğlum ben zaten lower'dan gidiyorum hep.
Barbie. Sakin olur musun?
Hayır abi görmüyor mu ya? Çuprayem, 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 çuprayem.
B bende. <laughs> Ben iki arayayım.
Biraz hızlı gitmemiz lazım.
Dedim adamlar dibine koşa koşa gelmişler.
Tamam.
Öyle de yürütmeseydim be.
Aha. Arkanızda bir kişi.
Kör oldu, kör oldu. Soner bir kişi kaldı. Bekle canım, girdim.
Aa yanında. Heh. Al bombayı al.
Soner'in umurunda değil ki bomba.
<laughs>
Kanka ben adamı arıyordum, sen vurdun tam.
Hareket yok ki zaten.
Aynen girse de bir şey olmazmış yani.
Sanırsın her yer fikir değiştiriyorum. <laughs> Şerefsizlik yapma.
<laughs> Ne ne bileyim öyle diyesim geldi. Ne ağlıyor ya?
Ah be öldüm kanka, çok geç kaldım longa.
Abi böyle şey mi?
Long'dan giriyorlar.
Kaç milyon kişi?
Var bayağı.
Bayağı bir milyon.
Ortadan giren var mı?
Short'a bakmıyorum kanka şu an.
Serbest şu an. Short.
Soner. Bir kişi pite atladı.
Atladı aynen.
Hadi be.
M V P'ciler.
Nasıl vuramadım lan?
Lan beleş M V P'ciler.
Üstte kim var? Üstte kim var?
Çuprayım çuprayım.
Üstte kimse yok.
Gökte ne var?
Double door'dan Umut geliyor.
Hemen köşeden bize bakıyormuş.
Vezir Royal'a. Double door'dan ağır ağır gidiyor Umut. Aynen öyle.
Ne oldu oğlum?
Ne yap biliyor musun kanka? Hiç göstermeyecek kendini. Duvara yapış. Ses kas. Geçerlerse kurmasını bekle.
Tam direkt bomba attı oradan.
Tamam çık çık çık. Vezir çık.
Nerede diğeri?
Abi direkt vurdu
Long
Short.
lan.
şeyde uzuna yakala onu, yakala, solda çıkıyor.
otuz, otuz vurmuşum. otuz vurmuşum.
Alma E P işte.
Atma şu zehirli ok işte ya.
Şey mi kaçtı lan, B'ye mi kaçtı?
O da olabilir ha. Abi geldi lan.
Tam taramalı alayım dedim de
Bu ne biliyor musun
Tam
gireyim dedim ya.
kardeşim? Bu çuprayım çupra.
sesini duydum.
Bu hani E P atıyor oradan bir şey alıyor falan filan, bir şeyler yapıyor.
Aynen.
Ee, para kalmadı hadi.
Dur öndeyken yetişememiştim.
Ya o Berkan senin var ya.
Ben ne yaptım kardeşim?
Sessiz.
Önüme geçtiğin hızımı kestin ya.
Ya siktir lan.
E Umut short'a.
Short gelecekler herhalde.
Tamam short'a gidiyorum Umut, orasında.
Oha oha M V P. Short beyler, short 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 short.
Bir kişi aldım.
Ya hadi hadi.
Öbürünü de aldım.
Çuprayım çuprayım. Pis pis.
Şimdi gitti zannettiler onlar beni Oğuzhan çaktırma.
Ya nasıl gitmiyor mermi ya? Umut bir tane short giriyor.
Kanka şey o e, neydi?
Ilıcalı.
Dur.
Gecikme gecikme.
Şşt, sessiz ol.
Ama namluyu gördün mü kanka?
Geldi geldi. Sus bir abi.
Kanka son anı yakaladım adamın.
Abi sessiz olur musunuz?
Tamam özür dilerim.
Solda Beko.
Allah.
Dingarlı garlı garlı.
Dal Beko, midden gidiyor adam.
Tamam sessiz ol kanka.
Hayır.
Ya Umut şu silahı bırak artık ya.
Bombayı kurmuş mu kurmuş. Onun iki kişi kalmışlar lan.
İkiye tek mi?
Umut vurdun mu adamı hiç?
Ses yok.
Kadim dünya.
Ağlıyor.
Ay korktum amına koyayım.
Ağlıyor herhalde şu an. Evet geldi yine dediğim. Kanka elinde A P var, al kanka. Çünkü bomba patlar.
Ya.
Ay aslanım benim M V P neymiş be.
Yok ki. Neyse o da öldü.
Ya.
En azından kimse alamadı A P'yi.
<laughs> A- Al. Short'tan sıkıştırırsanız iyi olabilir. Bazı şeyler.
Bu tarafta.
Ya adam oturmuş kapıda bekliyor ya. Adi köpek.
Kanka B'den B'den var ya bir tık saldırsaydınız.
Uzun kapıda.
Geldi lan arkandan. Yok lan şeymiş o.
İşte saldırmayacağız, oturacağız kanka.
Evet.
Saldırdım, adam T-Base'de oturmuş bekliyor ama.
Yok kanka aşa aşağıdaydım ben ya, anladın mı? T-Base'de ne işimiz var zaten abi.
İşte Double Door'dan çıkınca direkt T-Base gözüküyor ya. Double Door'dan çıkıp short'a gelecektim. Arkalayacaktım yani.
Umut gözükme Umut.
Umut da bir tane bir tane canını aldı ha adamın ama. B kurdu. Da.
Takımı bilmiyorum ki.
Üstünde.
Sağında da var biri de.
Sağında da var aynen. Ne öyle sıkıyorsun be kardeşim?
Hadi be, az daha alıyordu be.
Ne gev almış oğlum adam.
Vallahi kanka ya.
Az daha alıyordu be.
Yine birilerinin silahı bizim takıma zarar vermeye başladı.
Ya oğlum alma diyorum, silahı alıyor.
<laughs>
<laughs>
Hangi silah? Zehirli olan mı?
Hayır.
Ya, yasaklayacağım onu sana, yasaklayacağım.
Zehirli oku attı gene.
Parlayan kanka.
O zaman yatıyoruz beyler.
Ge ihtiyaç duymuyorlar ki adamlar.
Öyle demeseydin iyiydi.
Uzun kanka uzun.
Kanka long doksan, birine doksan altı vurmuşum long'daki Umut.
Can yardım diyecek.
O değil.
Ozi yavaşla gel bakayım ya.
Umut gözükme Umut.
Çıkma Umut.
Abi ya körüm ya. Kör aldı ya.
Sıkıştım ya. Ben de sıkıştım. Ben de sıkıştım.
Kör aldı kanka.
Aha.
Gitmeyecektik abi.
Aha.
O ne öyle çuprayım.
Long long. Atıyor.
Umut kanka iki kişi olarak gör.
Kaderinde varsa yenilmek neye yarar? Üzülmek.
Oha.
Oğlum köpek gibi sıkıyor lan.
Şey o şey.
<laughs>
Başka bir şey, şey mi dostum o?
Şey mi dostum?
Şey, yine long yine ben.
Yine yangınlar.
<laughs>
Yine yenilgiler yine ben. Aa o ne
Ne
Nereden vurdu?
öyle?
B'den vurdu.
yenilgisi ya? Ne yenilgisi ya? Psikolojik baskı altı altı, sakin olun amına koyayım.
Altı altı. Ayrılma oradan.
Kanka adam sağda Can.
Kapıda kapıda kapıda.
Kör oldum. Kör olmaydı mıydı?
M
Bomba düştü la midde.
Bomba düştü.
V P
Ortada ortada gel. Gel geri dön abi.
M V P kesiyor zaten enayi.
Gel, geri dön.
Bomba düştü.
Geri dön. Çabuk koşun koşun koşun. Heh.
Bomba midde. Midi kapatın agalar. Midi abluka alarmı alın.
Oğuz sen sola bak.
Oturun kanka. Gitmeyin bir yere.
Tam geldi adam. Short'tan geldi az sakin.
Bak sen yerine bak.
Geldi. Oha Oğuzhan. <laughs> Geldi.
Ben de middekini aldım.
Geldi.
Abi gelsenize yardıma.
Tamam sus sus sus. Oğlum ben de burada adam aldım. Bak bak ceset burada bak. Aa bak. Bak şu kana bak. Şuna bak.
Bak beri bak beri beri.
Soner ya illa beni yem ol.
Beko çıkınca haber ver.
Şey mi dostum?
Bunlar.
Geliyorlar.
Geldi.
Bir tane de ben.
Nasıl korudum ama kanka? Bomba düştü mü bu arada? Bizden bomba?
Hayır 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 hayır.
Değil. Güzel.
Öyle bir şey yok. Ben niye adam alamıyorum ya? Niye adam gel?
Bir tane geldi ayağını sıktım.
Aa enayi çupra.
Dileğin kabul oldu Özür.
Vallahi adam alamıyorum dedim, adam önüme çıktı.
Aa o ne öyle?
Lan lan orada orada. Dur dur. Öylesine attım, kör oldu lan adam. Sağa geçti.
Adam biri gitti.
Güzel. Ne yüce Rabbim <laughs> yardım etmiyor.
Oo şurada gitti abi.
Bomba düştü midde. Adamın sırtında bomba vardı, gördüm.
Üstten git, üstten git sen. Umut nereye gittin?
Orada lan vezir. Vezir koru vezir. Allah razı olsun vezir, çok güzel korudun.
Bir ponçik oldu. Bıçak bıçak.
Bak aş aşağıda ne yazıyor bak. Oğuzhan takım arkadaşına saldırdı.
Aa özür dilerim kardeşim.
Ve
Burayı kapattılar. Yüksek ihtimalle short'tan gelebilirler kral.
bomba bende.
Ş- Short'tan gelen var gibi.
Bu gelin buraya bomba burada kanka.
Bomba bende.
Nerede? Şeyde mi? Sen neredesin oğlum?
Long long'ta.
Nerede? Dur dur dur.
Short short. Short.
Short'a bak. Umut bakıyor short'a. Cana ne oldu ya? Vuramıyorsan çekil amına koyayım.
Mal.
Beyler short ama.
Git vur hadi vur. Hadi.
Gelsin kanka.
Adam kuşla geliyor.
Sise sıkıyorum oğlum.
Gelsin.
Short bakıyor mu?
Yemlerin fiyatları arttı ona göre.
Beko. Arada sık öyle adam, ben sıktım sanıp şey yapsın. Bak Ali Cengizlik yapmaya çalışıyor. Aldı bombayı. Aldı bombayı.
Ya
Aldı.
Yakalayın onu. Yakalayın.
o nasıl bir kafaydı?
Bombanı sik. Adam gidemez lan, molotof var.
Atlamasaydın bu bomba derken.
Kal orada kal. Umut kal orada.
Yok kalalım bakalım kral.
Adam bombayı aldı kaçtı.
Adam molotofun üstünden de geçti biraz.
Değilsin.
Ben bakıyorum tam ortadan. Ha.
Yedi. Yedi oğlum bir kere oğlum.
O, omzundan vurdun lan adamı. Sol yanından kurşun yedi adam.
Ha.
Lan.
Oğlum o öyle zaten. O kill peşinde. O, bak bak enine ben nasıl geçtim lan?
Lan oğlum hadi lan hadi.
Hadi.
Durma durma. Ozi sen duruyorsun işte orada.
Durma durma durma.
Ben nasıl çup...
Ozi hep duruyor ya. Hep duruyorsun Ozi ya.
Beni niye çupra yem yaptınız?
Sal beni, sal beni.
Lan ora benim de lan. Umut Umut çekil çık çık.
İkisi de orada lan. <laughs> Sen sen, sen çıktın.
Ya erkek gibi kapışalım.
Bir canım var lan. İkisinin de canı vurdum mu?
Gelelim. Gelelim kardeşim.
Gel.
Ayıpsın. Çıkamıyorum ha.
Size mitte la.
Aha.
Oy. Kanka Umut.
seksen bir vurmuşum, seksen bir ha.
Umut gözümün önünde bir eridi ama. <laughs>
Adam bir üç, üçlü üçlü yapıyor ya.
Kardeşim ben ne yapıyorum ya? Bir de hey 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 hey.
<laughs>
O, o ne lan?
Gir lan gir gir Soner.
Erkek ol lan ananı avradını.
Allah seni ya.
Oğlum ya oturdum ya.
Bomba malamat etti beni ya.
Yürü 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 yürü.
Ben lower'dayım.
Lan çekil lan.
Şey double door'dayım. Lower ne şimdi?
Bomba kimde? Ozi kur. Ozi.
Bir tane çukrayım geliyor.
Ay.
Çukrayım geliyor.
Allah'ın var mı lan senin? Senin Allah'ın var mı lan?
<laughs> Oh siktir. O ne oldu lan onu öyle?
Adam havada uçan takla attı. Aşağıda ördek kesiyor dikkatli.
Short var.
Oo.
Yaralandım.
Aa.
Ozi'ye baksan ne yapıyorsun? Ha, Ozi'yi malama ettiler.
Oy.
Abi kaç vurmuşum? yüz
Oğlum
Az
otuz vurmuşum.
hepiniz oha.
siktir.
Oha ya.
Amına koyayım kalkınca vurdu ya.
Hepiniz aynı kişi aldı.
Aga şu bombayı atan çok iyi okuyor ya.
Girseniz oğlum, gir arkamdan. Diğeri de orada olsan.
Çık lan.
Oo, o ne öyle, o ne öyle, he, o ne öyle.
Adam.
Hey hey.
Lan kendi kendimi yem yaptım size lan. Siz yaşayın diye hayatımı soldurdum ben.
Adamsın lan sen.
Her şey sizin için.
Kanka
Ey smoke'ya niye kafamı çeviriyorum böyle?
şeyden bombayı şeyden görebileceğim yere koyun.
Ya ayağımdan vurdu ama ya.
Umut git bombayı kur. Adam boş ver. Adam boş ver, bombayı kur.
Ayağımdan vurdu be.
Pitten görebileceğim yere koy. Aynen aynen aynen. Görevini başarıyla tamamladın aslan.
Geliyor. Lan zıplıyor, geri kaç, geri kaç. Heh.
Kurdu mı bombaya kurmuş?
Kurdu kurdu.
Okey.
Ben de diyorum sol taraftan kim sıkıyor?
Aynen orada otur.
Soner'miş abi.
Orada otur. Sen işte short. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Adam çıkamıyor.
Ana.
Hadi.
Oğlum Soner harbi balık gibi çıktı lan oradan.
Sonra atla oradan adamın önüne.
Mitte kanka.
Oğlum nasıl ölmedi lan?
Adam aşağıda.
Mitte.
Burada. Umut. Koş Umut koş.
Tamam.
Hayatını kurtar koş. Gitti oraya ölecek.
<laughs>
Ölecek.
Harbi öyle.
Ya. Ya ben bir anda bir şeyin bir kokusu almıştım.
Çekil, çekil Ozi, Ozi. Ana.
Geri geri
Kaç kaç kaç.
geri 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 geri.
<laughs> Ne oluyor, ne oluyor kızlar?
<laughs>
Kimse yok, kimse yok, kimse yok. Korkmayın.
O siktir, M V P gömdü.
Yanlış. Ana bedava M P.
M V P değil ki o.
S S C'ymiş ya, o kadar koştuğuma değmedi adamı.
İyi ki ölmedin orada diyor hatta. Ne yapıyorsun? Neyi bekleyeceksiniz burada?
Şu mid'dekini ben alabilirsem eğer bizimkilerle de.
Ah, bomba düştü. Hadi bakalım.
Hah.
Ben alırım onu.
Hadi bakalım.
Hah ben de öldüm. Hadi
Aa, bir
Aa, can da
bakalım.
dakika.
gitti. Ha.
Ah yarrağıydık.
Hadi. Hah. Bana mesaj gelmiş ne?
Ha, çok güzel oldu.
Lütfen abone olmayı unutmayın mı? <laughs>
Neye?
Geldi, geldi. Dur.
Bak bak bak.
Sağda bir tanesi.
Beleşçi çupra çupra çupra. Bak bak bak. Oğlum kaç lan delecekler lan.
Abi bomba ha şeydeymiş lan bizdeymiş. Hadi Umut, hadi Umut.
Hadi be Umut.
Kanka tek kaldı ya.
Aşağıda tünelde. Geliyor.
Geldi.
Bir şey söyleyeceğim. Bu kadar beleşçi olmayı nasıl başarıyorsun?
Mermi. Yalnız mer mermiler uzaya gitti ama.
Hop hop, o ne öyle?
Kanka.
Hadi ben de geldim, siz de şanslısınız.
Bir low, iki tane lower geldi.
Lan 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 sağda sağda. Ozi. Ozi pezevenk Ozi çıkmadı. Oy.
Abi nasıl tek atıyor ya?
Allah Allah ya.
Bak bir de ölmez.
Allah Allah ya. Nasıl bir silahmış o ya?
Aa bir dakika bir dakika. Soner Soner mi o? Yo değil.
Geldi.
Aha.
Soner gene en arkada beyler.
Ah.
Oy.
O o sizin ben ansızın o B kararınıza sokayım, tamam mı?
Tünelde yakalandı beyler.
Kanka bu
Ansızın bir B kararı çıkartırız.
Hayır siktirin gidin, bombayı atın öyle gidin.
biliyorsun arada bir,
Bombadan ne istiyorsunuz?
Ya Umut niye gelmiyorsun Umut?
Lan, lan Soner.
Gerizekalı geliyordum, nasıl koşayım oraya?
Geldi.
Hayır, yerde yüz bin tane silah var.
Sağda sağda sağda.
bir şey söyleyeceğim.
Yerde yerde en az var ya bak on beş tane silah var.
Çupra
Umut hepsini es geçiyor, tabancayla gidiyor hala buna inatla.
Yok gerek de yok.
Hoppa.
Ay.
Onu öyle. Beyler sağda olacak adam.
Ha.
Tamam mı? Ona göre bak.
Kanka B giden B bir kişi gitti.
Gir gir Ozi gir gir durma.
Vurdum la.
Ozi aşık et. Gel, bomba nerede?
Siktir git, mermiye atlıyor adam ya.
Kur bomba.
Lower'dan gelen var.
Çok güzel yedi benden o.
Lower'dan gelen var. Hakan kapat.
Kanka onunla uğraşmıyorum bak. Onunla uğraşmıyorum. Bir susarsan.
Adam arkalayacak sizi.
Abi yok ya.
Tünelden geldi.
otuz yedi vurmuş. Silahım yok.
Sonra Soner niye hep hayatta kalıyor?
Aa, Oğuzhan. En arkadan.
İşte bak ben bundan bahsediyorum.
Al o silahı. Al yerdeki. Darala. <laughs>
Yani bu muydu yani amına koyayım?
Yani Soner niye hayatta kalıyor? Çünkü Soner savaş alanından tamamen farklı bir yerde kendi çapında kapışıyor.
Lan mal orta kesiyordum orada.
Ya, niye?
Niye kesiyorduk ki? Biz B'deydik.
A
Yani B'ye oturup,
Ortada girdi adamlar.
V P var.
peki B'ye oturup elinde A W P varken lower'a bakıp niye bizi korumadın?
Hadi.
Yani.
Ağlama lan.
Ha, ilk
Çok güzel.
Abi
mükemmel flash'ı kim
Gir lan gir.
yenileceksek de
attı?
Gir.
şerefimizle yenilelim.
B'ye gir. Şey, A'ya gir. Gir lan gir lan.
Abi otuz iki canım kaldı yine ya.
Girin lan.
Ya.
Girin lan erkek gibi.
Abi ben nasıl öldüm orada?
Ar-
Kanka arkanız bende.
Arkamdan geldi ya. Nasıl yetişiyor bana ya? Geldi, dikkatli ol. Mermi kolajlıyor.
Bir de kaçmış gibi yaptım.
Bitti.
Geçiyor.
Beni görmüyorlarmış, gidiyorlarmış bir de.
Ha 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 çuprayım kardeşim, beş lira beş lira beş lira.
<laughs>
Param olsa da ben alsam.
Bişra bişra bişra.
beş lira beş lira.
Bence B gideceğini anladılar artık.
Bak şimdi B'ye de adam kesin A V P pusmuştur, izle.
Dikkatli ol.
Hop. Aa orada.
Gördü beni.
Aşağıda. Kur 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 kur.
Sus tamam, ses yapmayın, ses yapmayın. Benim adamı duymam izin.
Şşt, sessiz.
Şşt.
Dur.
Balkon geliyor.
Aha.
Geldi.
Arkadaşlar duyuyorum, susar mısınız?
Hani balkondu? Hani gelmişti?
Hani gelmişti Soner? Ha?
<laughs>
Ha?
Mal oradan aşağı atladı adam.
<laughs>
Ya sus Allah aşkına sus ya.
Hani gelmişti? Hani ponçikot çekti bizi?
Ya bıraksana ya, bıraksana ya.
Hep bir dümen, hep bir kolpalık.
Niye böylesin Soner sen ya?
Hep bir kolpa ya.
Allah.
Ağlama lan.
Bak orada Ozi doğru info verdi. Berkan doğru info verdi.
A, a.
Sen niye yanlış info veriyorsun?
<laughs> Hayır amına koyayım, kulaklığı da var. Beyler ben kendimi...
Abi.
Kaç.
Ay bir şeyler oluyor oraya. Bak bak bak.
Geri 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 geri.
Çıkışa bak, çıkışa bak, çıkışa bak. Herkes kaçıyor bak.
Ana, yanalım mı?
Beyler direkt sağda geldi.
Soner Bey var orada. Çekil. Çekil oradan.
Öldü bir tanesi.
Oğlum geçtiniz alan erkek gibi oynasanıza şurayı. Gel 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 seri gel seri gel.
Oğlum ben niye hep yem oluyorum en önde ya?
Tamam geliyorum.
Kanka siz bakacaksınız. Bu ne? Bu ne?
Kanka
Aynen.
Abi.
Adam üstte.
Beko bana bak bana bak. Beni dinle, beni çok iyi dinle. Orayı smoklayacağım.
B'ye gidiyorum.
Bombayı kurman gereken yeri biliyorsun.
Tamam. Adam adam yakın ama.
Yani kur kaç.
Adam üstte zaten. B'ye gidiyorum.
Tamam tamam siktir et ya. Ne planı yok.
<laughs> Bak ikisi de burada.
Aa.
Abi gördün mü?
O.
Ben adamı görmüyorum. Adam beni görüyor, vuruyor.
Tamam sus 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 sus. Girdi mi adım bombaya?
Oturuyor. Girdi girdi. Şunun
Lan bombayı
Yok girmedi bence.
arkasına bir yer.
kurtarıyor ha. Bombayı kurtarıyor.
Bence girmedi ya. Ya amına koyayım girmedi dedim ben size ya.
Ama bir ses geldi.
Mal bombayı kurtarıyor lan.
Adam adamın önüne de M V P düştü ha.
Kurtarmıyordu bu arada.
Kurtarmıyordu. Default şimdi yaptı adam.
Lan sallama lan.
Ya adamda kit var baksana.
Kurtarmıyor lan.
Kurtarmıyordu. Mümkünse info verme Soner.
Özür dilerim ben de senden.
Kaç canı kaldı?
altmış dört kaldı.
Benim on beş kaldı.
Ben sana niye yetmiş beş veriyorum abi? Ben yetmiş beş lira alacağım. yetmiş beş lira.
Evet.
Be aga çok iyi vurdum, otuz altı. Yeterli.
Alayım da orayı.
Short'ta.
Short'ta mı diğeri de?
<laughs> Şuna bak şuna bak nasıl zıplıyor bak bak. Ölmemek için nasıl zıplıyor.
Yemin ederim.
<laughs> Umut.
Bekle bekle burada.
Üstünde.
Cehennem ateşlerinde kardeşim.
<laughs>
Korktum, korktum ya.
Daha buradaki ateşe dayanamıyorsun.
<laughs> Başlama başlama hafız dur.
<laughs>
<laughs>
Mübarek adam dur.
Vallahi sen kahpesin.
Kanka iki kişiler.
Evet.
Yavşağa bak, adi info veriyor adamlara.
<laughs> Ama nerede oldukları belli değil.
Güzel güzel. Hiç güzel
Lan
Aa, hey.
değil, hiç güzel değil, hiç güzel değil, hiç güzel değil.
lan lan lan.
Hey.
Çok kötü, çok kötü komutanım.
O da mermi değiştiriyor.
Of.
Komutanım helal olsun komutanım.
Komutanım komutanım.
Yüce, yüce Rabbim yanımdasın. <laughs>
<laughs> Oğlum bak işte bak.
Allah büyük, Allah büyük.
Nasıl nesin be?
Ben bir konuşmaya başladım, gördün mü olanları?
Ben bombayı nereye kurdum lan?
Adamın eğimi kaydı.
Bomba. Aa. Oho.
U S B ile vurdu ama sekiz canım vardı kanka ya.
Ya.
Sarı var ya, o sarı. O sarı.
Ben gelmiyorum abi sizde.
Ya siktir ya.
Aldınız mı? Yaktılar. Ses kas, ses kas, ses kas, ses kas.
Tamam bekle. Bekle. Yaksın bekle. Ben orayı önden gireceğim Beko.
Aşağıda bir kişi var sanki.
Bombayı sana attım. Tamam mı?
Tamam, tamam.
Bekleyin. Bekleyin.
Anne a- aradı annesi ya, numarası verdi.
Çok güzel attım smoke'u. Bekle.
Aha.
Giriyorum. Kapalı şey.
A hemen arkandayım.
E P yönü kapalı. Adam hemen solda, hemen solda. Hemen asiktir.
Aa.
Ha. Girin aga, girin.
O siktir kanka orada direkt ya. M P kesiyormuş. Umut. Orada değil, orada değil. Bak solda.
Asiktir. <laughs> Gördün mü kötü adam.
Ya var. Ana. Lan sonra önünde.
Bak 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 çuprayı bir gördün mü?
Mitte, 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 mitte. Mitte.
Bitti arkanda.
Allah. İnşallah. Yüzün gözün gülmez de.
Ryan'ı gördün mü çıprayı?
Mid diyor.
Gene arkadan. Geldi.
Geldi geldi.
Geldi.
Allah Allah.
Sonra sonra sonra.
Allah seni.
Ağlayacağım. Aa, sağda kapı arkası.
Lan. Sağ.
Abi! Abi çıldırtmak mı istiyorsun ya? Mükemmel infolar veriyorum ya. Mid.
Yok yanmaz.
Yanarım, yanarım. Üf.
Ay.
Ay.
Gerçekten bir erkek gibi vurdu onu. Umut da gidiyor şey Ozi de gidiyor duvara falan takılıyor yalandan gitmemek için.
Orada, orada.
Ozi orada.
Tamam geç.
Geç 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 geç.
Short'ta da.
Ya. Gel Soner gel.
Git.
Yakalayamaz gel sen.
Tamam yakalayamayacak, git.
Sonra hadi.
Yakalayamazsa benim şu yukarıdan attığım flash'ı yutarsa yakalayamaz. Başka yok yani. Baba ateşin içinde yürüyerek gidiyor büyük dedi.
Gel abi gir gir bak.
Dedi.
Lan
Çok seri.
Lan nasıl girek?
ateşe nasıl gireyik? Giremeyiz kanka. Canımız yarısı gider.
Bu arada bu arada geldik geldik.
Yapmayın bunu bana ya. Yapmayın bunu bana ya.
Geldik de flash'ımla aldım.
Çabuk seri.
Geldik, intikal ettik olaya.
Üste.
Bombacı. <laughs>
Pencerede. Pencere. M V P. Dikkatli. Kanka ben bununla şeyi vuramam. Tüneli vuramam.
Nerede burada? Ya hayırdır lan.
Bu kadar abi ya. Niye bu kadar uğraşıyorsunuz ya?
Kanka baba ben B'ye geç kalışı, iki benim yukarıdaki flash atıp seni kurtarışım.
Yani beni, beni alakadar etmez.
Ay gözüm kör oldu. Ay. Koş koş gir gir gir. Kam kam kam.
Mavi, mavi.
Ya ya Polat hadi.
Sakin ol geldim.
Ya Polat.
Arkanızdayım. Arkanızdayım hadi. Arka tutuyorum hadi gir.
Dur Soner bekle, smoke atıyorum, hemen çıkma. Smoke bir şey yap. Başka smoke varsa.
Oha. Nereden vurdun?
Abi adam smoke'un içinden vuruyor ya.
Abi arka marka muhabbeti kalmadı. Ben artık gidiyorum canının yanına.
Kanka zaten smoke'un süresi bitti. Bu arada bak en büyük kaybetmenizden sebebi biri smoke almamanız. Ora tam kapanmıyor.
M V P ile vurmamış ki.
Ozi çıkma Ozi.
Oha.
Adam double door'u kapatmış. Orada bekliyor.
Koş.
Ya ne koş abi.
<laughs>
Mı? Eğer bu oyunu kaybedersek yorumun yoruma yazın amına. Sizin gibi takımın ta amına koyayım diye. Böyle yüz kişi yazsın amına koyayım, beş yüz kişi. Büyük bir zevkle beğenirim amına koyayım.
Ona ben bile kendi hesabımdan like atacağım. Bak koş hiç durma koş
<laughs>
Dislike dislike.
koş. Allah'ım.
Ya gir kanka.
Ah bak.
Oy adam direkt karşıdan M V P kesmiş.
Short, short yapalım o zaman.
Evet. Niye kesiyor? Çünkü yetişti bu sefer.
Yok direkt karşıdaki aldı, aldı kanka beni.
Short yapalım.
Direkt karşıdaki.
Hadi short.
Tamam fazla geç kalmayalım.
Şey gelmedi.
Adamlar şey yapmasın, konumlanmasın. Bomba yetiş bize.
Bombacı mülayim. Nerede odur baş? Sonra gene en arkada beyler. Ona göre.
Soner aman diyeyim.
Bir güzel bir silah. Ozi sen baksana şuraya.
Arkanız bende.
<laughs> Bir yenilgi değil.
Harbi on beş on dört oldu.
Bu bir yenilgi değil beyler.
Bu arada yenildik.
Bu bir acıdır.
Bunu eğer bunu alırsak berabere bitiyor.
Bu
Adamlar alırsa finish.
gireyim.
Çünkü kanka iki kişi smoke attık mı bizi ora kapanacak, adam bizi vuramayacak.
Flash atabilen var mı?
Bu kadar basit ya.
Ay amına koyayım.
Ay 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 ay.
Çekil, altmış iki canım kaldı amına kodum.
<laughs> Biri gitti bile amına koyayım.
Bir tane İki kişi.
Baba bombayı atlıyor manyağa bak.
Umut o nasıl bir ölüştü lan öyle?
Ne bileyim.
Sağ ol. Feyzi. Burada ölürsem mi?
Orta kesiyor abi kişi, dikkatli.
Gördüm. Ay amına koyacağım.
Oha.
Oha!
Ozi sağda lan kapıda. Oha.
Yaz bunu kenara. As.
Bak bir
Ay.
Abla kameraya götün çıkıyor öylece.
O az önceki şeyi bir yazın bir kenara da.
kanka bak oyun bug'a girdi.
Acıdı be.
Sen zoom attın yakınlaştı ya. Ölünce de
Aynen aynen aynen.
Aha.
ölünce de öyle kaldı, götün gözüktü son poz olarak.
<laughs> As.
<laughs> Haberin olsun.
Of haftalık bonusa bak bin iki yüz.
Of of.
Arkadaşlar lütfen yorumlara sizin gibi takımın amına koyayım demeyi unutmayın.
Yüzbaşı.
Özellikle Soner'e Soner'e.
Ya bana niye vermedin?
Soner senin infonu da sikeyim.